Herkese selam. Medine'den Mekke'ye geldik. Şimdi Kabe'ye doğru ilerliyoruz. Umre niyetiyle geldik. Umremizi yapacağız inşallah. Şimdi oteller bölgesindeyiz. Burası alışveriş yeri, oteller. Buradan ilerliyoruz Kabe'ye doğru. Clock Tower'ın altında ilerliyoruz şu an. Gelenler illaki bilirler bu noktayı. Şimdi 3 nolu tuvaletin oraya gideceğiz. Orada buluşacağız. Giriş kapısının önüne gideceğiz. Aşağı inip Kabe ile buluşacağız inşallah. Girişe yaklaştım, çok yaklaştık. Elhamdülillah. Kanalımı beğenenler, yorum yapanlar sağ olsunlar. Ama arkadaşlar sizlerden ricam abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmanız çok önemli. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteğinize ihtiyacım var. Herkese sevgiler, selamlar. Şimdi 3 nolu kapının oraya geliyoruz. 3 nolu kapının oradayız.
3 nolu kapı. Gelenler bilir.
Elhamdülillah.